Hepimizin sağlığını doğrudan ilgilendiren bir haber var. Halk sağlığını doğrudan ilgilendiriyor. Türkiye'den yumurta ithalatı gerçekleştiriyordu Tayvan ve artık tedariğine son verdi. Peki neden? Sebep ne? Sebep alınan yumurtalarda tespit edilen nitrofuran isimli yasaklı olan kanserojen bir madde. Haberi şimdi izleyeceğiz birlikte. Tabii aklımızda sorular var. Şimdi Tayvan'ın kabul etmediği o yumurtalar kanserojen diye biz mi yiyeceğiz ya da çoktan tükettik mi acaba? Sorularım var. Konunun uzmanıyla konuşacağız. Ama önce haber.
Tayvan, Türkiye'den yumurta ithal ediyordu. Artık sonlandırdı. Çünkü yumurtalarda kanserojen madde tespit edildi. İklim koşulları, artan maliyetler ve kuş gribi. Tayvan bir süredir yumurta üretiminde sorunlar yaşıyordu. Hükümet bu sorunu önlemek için Türkiye, ABD ve Avustralya'dan yumurta ve tavuk ithalatı gerçekleştirmeye başladı. 12-18 Temmuz tarihleri arasında Türkiye'den giden yumurtalar sınır kapısında kontrol edilmek için durduruldu. Ürünlerden 5 adet numune alındı. Testin sonucunda 127 ton yumurtada nitrofuran isimli yasaklı kanserojen madde tespit edildi.